İnne fil cenneti nahran min leben li Aliyil ve Hüseyin'in ve Hasan kullü men kana muhubban lahumu yahulut cennete bin gayril Hasan. İnne fil cenneti nahran min leben li Aliyil ve Hüseyinil ve Hasan. Hubbi ehli beyti fardun imdana ve bi Hasan hubbina şakkal mihan. İnne fil cenneti nahran min leben li Aliyil ve Hüseyin'in ve Hasan. Şüphesiz cennette sütten ırmaklar vardır. Ali, Hasan ve Hüseyin içindir. Ehli Beyt'i seven, Hasan ve Hüseyin'i seven peygamberi sevmiş olur. Ali ilmin şehri. Ben ilmin şehriyim, Ali kapısıdır. Hazreti Muhammed hadis. İnne fil cennet.